Geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün ayı oyununu sizinle beraber bug'lar göstereceğim. Ve 16 ayı kurtardığınızda veya 6 ayı kurtardığınızda şu kupa var ya, şundan alacağınızı nasıl alacağınızı göstereceğim. Şimdi kovana gitmeliyiz. Evet ve kovan kapalı. Gördüğünüz gibi. Ama kovanı açmadan da bir yöntemini. Ve burada diye oldu. Buradaki yerde hiçbirinin mekanı ne olduğumu diye sorarsanız, çünkü bug'ı burada göstereceğim. Şöyle geliyorsunuz. Şöyle düdüğü basıyorsunuz. Ondan sonra da bu işlemi tekrarlıyorsunuz. Olmadıysa şöyle bir yapın. Böyle yapınca oluyor. Şöyle atlayın, uzun atlayış ve kovana giriyorsunuz. Ama maalesef ki oraya giremiyoruz. Hatta size göstereyim. Ve tek de Heropa bir şey yok. Ve buradan da geliyorsunuz. Buradan şöyle pratik bak. Aslında olmuyor. Oradan da çıkmayı üşeniyorum ya. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle çıkıyorsunuz. Düşüyordum az kalsın. Spider diyor ki ne oluyor? Sırt çantalı diyor ki ne oluyor lan? Ne oluyor? Sen ne anlatıyorsun abla be? Sen ne anlatıyorsun abla be? Neyse hemen çıkalım. Böyle yapıyorsunuz. Ve şuradaki yere çıkıyorsunuz.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. 5 dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar. Ve bu arada burada kapattım diyenler var. Ama ben aslında şurada kapattım. Şurada kapattım. Bakın. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapmam lazım. Heh. Bakın tam da şurada. Tam da oradaydım. Robot. Ve ben oraya bakıyorum. Benim garip bir... Oy. Hippi. Şakaydı arkadaşlar. Hemen alınmayın. Niye? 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 Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa yeni videolar gelmez. Arkadaşlar hemen geliyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like at.